Evet, sürüye yaklaştığımız için çoban köpekleri hafif pozisyon alıyor. Biraz önce karşıki sırtlardayken bayağı bir bize taciz havlamasında bulundular. Şimdi de bakıyorlar. Evet, Todosk'la yine bir zirve yolculuğundayız. Geyik Dağı'na, bölgesel isimle Gegi Dağı'na çıkıyoruz. Toplamda on sekiz kişiyiz. iki bin sekiz yüz metre yüksekliğe çıkmayı hedefliyoruz. Şu anda iki bin, iki bin iki yüz sekiz metredeyiz şu anda. Ve çıkışımız devam ediyor. İnişli çıkışımız, zirve yürüyüşümüz. Evet. Çoban köpekleri de bizi takip ediyor. Evet, önümüzde bir sürü var. Arkamızda bir sürü bıraktık. Evet.
Biz
Şura var ya şu. Sen hem sırtın arka tarafından dolanıp karın üzerine geçiyorsun. Şu aşağı karın tam
iki bin yedi yüz altmış altı metredeyiz. Giği Dağı'nın zirvesine doğru olan yolculuğumuz devam ediyor. Buraya kadar sorunsuz bir şekilde geldik. Ufak tefek böyle kar kütleleri vardı arkadaşlar. Fakat bu noktaya geldikten sonra hafif hafif sis bastırmaya başladı. Önümüzde iki, dört, altı, yedi kişilik bir grup var. Arkamda bir yedi kişilik grup var. Yan tarafta bir beş altı kişilik grup var. Toplamda on dokuz kişi olarak zirveye doğru hareket ediyoruz. Orada ufak bir topluluk olduğunu size şöyle göstereyim. Arkadaşlarımız orada bizi bekliyorlar. Şimdi ufak ufak zirveye olan yolculuğumuza devam ediyoruz. Geldiğimiz yeri de şöyle bir gösterelim sizlere. Karşıda bulutlar. Burada karlar bir yamaç yapmış. Normalde bu yamacın yan tarafından da çıkabilirdik ama daha sonra kar kütlesini aşamayacağımız için kara sapmadan geldik. Evet, aşağıda geldiğimiz noktalar gözüküyor. Yaklaşık iki bin yüz iki bin yüz elli metreden başlayan çıkışımız şu an itibariyle dediğim gibi iki bin yedi yüz altmış üç metredeyiz ve iki bin dokuz yüz metreye doğru olan yolculuğumuza devam ediyoruz. Zirve yolunda tekrar görüşmek üzere. Hafiften üşüten bir rüzgarımız da var. Görüşürüz yine. Evet, şu anda zirve yolunda ufak grup mola vermiş vaziyette. Arka grupla bağlantımız hafiften koptu. O grubu bekliyoruz. Liderimiz İpek Hanım öncülüğünde ve grup üyelerimiz eşliğinde ufak bir mola verdik.
Selam. Hep bir
Etrafta çok güzel çiçekler de var. Yöreyas, pandemik, neydi o çiçeklerin?
kapladı.
Endemik, heh, endemik midir tam bilmiyorum ama e, var.
Bu Asuman da bu çiçekleri biliyor ha. Bak öğreniyor.
Yani bayağı güzel çiçekler var.
Bu Asuman. Ormancı. O ormancı. Şey ağaçları daha iyi tanıyorsun.
Evet, tekrar görüşmek üzere. Çiçekleri de gösterelim şöyle.
Sandalyede olacak. Daha ileride
Buna benzer çok fazla güzel çiçek de var. Bölgeye ve dağlara az. Evet, Toros Sıra Dağları'nın Geyik Sıra Dağlar kısmının en yüksek dağı olan Giği Dağı'na geldik. Genel literatürde iki bin sekiz yüz yetmiş yedi metre gözüküyor. Benim saatimde iki bin sekiz yüz altmış gözüküyor. Biz iki bin sekiz yüz yetmiş yedi metre olarak varsayıyoruz. Burada bir anı defteri var. Daha doğrusu her zirvede olan zirve defteri var. Arkadaşlar isimlerini yazıp anıları varsa anılarını yazıyorlar.
Orta büyüklükte bir zirve burası. Bundan sonra Tüncar, bundan sonrasında isteyen Erciyes'i, Süphan'ı, Ağrı'yı, daha da isteyen varsa Gürcistan'da bir dağ varmış, İran'da bir dağ varmış ve en son olarak da daha da isteyen varsa K iki ile Everest'i deneyebilir. Türk dağcılarından da Everest'e ve K ikiye çıkanlar var tabii ki. Dediğim gibi burası orta zorlukta bir dağ. Yeni başlayanlar ve orta derecede olan arkadaşlar bu dağ zirvelerini deneyebilirler. Burası Antalya'nın Gündoğmuş ilçesine bağlı Geyik Sıra Dağları. Antalya içinde Kızlar Sivrisi Dağımız da var. Orası da üç bin küsür metre. Orası da gayet zevkli. Evet arkadaşlar zirve pozu veriyorlar. Kendimizi de gösterelim. Evet, biz de buradayız. Merhaba. Yaklaşık saat altıya çeyrek kala başlayan turumuz saat dokuz elli itibariyle bitti. Zirveden yayınımız şimdilik bu kadar. Aşağı inerken güzel şeyler görürsek onların da videosunu yaparız. Burada ufak bir sığınma noktası oluşturmuşlar arkadaşlarımız. Evet. Her taraf sis içinde. Normalde buradan Manavgat görünüyormuş söylentiye göre. Şu anda sisler içinde olduğumuz için herhangi bir şey göremiyoruz. Bir daha zirve yapan arkadaşlar, onlar da gösterirlerse güzel olur. Herkes de görmüş olur. Hafif bir esinti var. Son derece güzel bir sis ve manzara var. Hafif hafif üşümeye başladık. Giği Dağı'nın zirvesinden herkese esenlikler diliyorum. Evet, zirvenin içinde hemen hemen bütün dağcılar buradayız. Bitirmeyen arkadaş kalmadı gibi. Dediğimiz gibi insan alanındayız şu anda. Rüzgar dışarıda müthiş esiyor ama orası gayet güzel bir hava var. Evet, şu anda zirvemizi yaptık. Aşağıya doğru hafif karlı bir zeminden inişimizi gerçekleştiriyoruz. Karda yürümek gerçekten çok zevkli. Muhtesim kardeşimiz çocuklar gibi şen. Kendisi Erzurumlu olduğu için bu tip ortamlara alışık. Biz pek alışık değiliz. Antalya'da görmüyoruz tabii. Gerçi kendisi de Antalya'da görmüyor ama evet, şimdilik kar keyfimiz bitti. Söyleyemedik. Müthiş bir rüzgar eşliğinde gidiyoruz. Aşağıdan İnce kıyafetlerle çıkmıştık yukarıda. Zirveyi hemen geçtikten sonra müthiş bir rüzgar başladı. Eldivenlerimizi giymek zorunda kaldık. Kalın kıyafetlerimize geçiş yaptık. Ve zirveden inişimize devam ediyoruz ekibimizle beraber. Aşağıdaki güzelliği tekrar gösterelim. Gerçekten çok güzel bir manzaramız var. Arkada bıraktığımız dağlar ve sis. Evet, aşağıda kampımızın olduğu Eğrigöl var. Ve yine muhteşem bir doğa manzarasıyla karşı karşıyayız. Rakamımız iki bin sekiz yüz civarı. Eğrigöl'ü şöyle yakınlaştırıp gösterelim size. Gerçekten çok güzel bir manzara. Arkadaşlar, daha önceki videolarımızda da söylediğimiz gibi insan hayatında orta ve üzeri bir spor yapmakla yapmalı. Hayatın zevkini almalı. Bu dağcılık olur, bisiklet olur, yüzme olur, koşu olur, pentatlon olur, okçuluk olur. İlla ki zorlu bir spor yapıp hayatın güzelliklerini keşfetmenizi diliyorum. Bu göz-, güzelliklere hepinizi davet ediyorum. Antalya'da bu güzellikleri yaşayabileceğiniz yegane kulübün adı Todosk. Bisiklette de Antalya Yoldaşlar Pedal grubuna davet ediyorum hepinizi. Videomuzu beğenip, yorum yapıp abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize esenlikler diliyorum. Evet, karda kayıyoruz. Güzel bir anı olarak kalacak bu da. Rüzgar hafifledi. Güneş kendini belli ediyor. Biraz önce üşüten hava şimdi hafif hafif yakmaya başladı.